Amin. Cenab-ı Hak hepimize ağlayarak değil, gülerek dünyayı terk etmeyi, ebedi hayatın kabir kapısından gülerek girmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin.
Amin.
Namazlarımızı kıldık. İki vazifemiz daha var. Birincisi, öncelikle haklarımızı helal etmek.
Helal olsun.
Ben her iki mağfur ve merhum için soruyorum. Haklarınızı helal edin.
Helal olsun.
Haklarınızı helal edin.
Helal olsun.
Haklarınızı helal edin.
Helal olsun.
Cenab-ı Hak helalliğinizi kabul eylesin.
Amin.
Son vazifemiz her ikisine de hüsnü şehadetimizdir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, siz ümmetim bir insanın iyi olduğuna şehadet ederseniz cennet ona vacip olur buyurmuştur. Onun için biz ebediyete uğurladığımız bütün kardeşlerimiz için soruyoruz. Her ikisinin de mümin ve muvahhid olduğuna şehadet eder misiniz?
Ederiz.
Şehadet eder misiniz?
Ederiz.
Şehadet eder misiniz?
Ederiz.
Cenab-ı Hak şehadetinizi kabul eylesin.
Amin.
Cenab-ı Hak şehadet üzere bir hayat yaşamayı hepimize nasip eylesin.
Amin.
Amin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha.